Bismillahirrahmanirrahim. Ağrı Mustazaflar Cemiyeti olarak fakir ve muhtaç ailelerin yararına kermes açtık. 19 Haziran ve 2 Temmuz tarihleri arasında kermesimiz tüm halkımıza açıktır. Bu kermeste genellikle bayan bacılarımız ve erkek kardeşlerimizin, Allah hepsinden razı olsun, yardımlarıyla beraber eşyalar olsun, kitap olsun vesaire eşyalarımız bulunmaktadır. Bayan tarafında züccaciye çeşitleri olsun, ev ceyizi ile ilgili olarak eşyalarımız var. Bizim burada söylemek istediğimiz şu konu var. Kardeşlerimiz ve bacılarımız gayret ettiler. El emekleriyle, göz nurlarıyla bu emeği sarf ettiler. Allah hepsinin hayrını kabul etsin inşallah diyoruz. Bizim Ağrı halkı esnafından beklentimiz odur ki hayra, infaka giden yol kermes vesaire gibi yollardır. Ve bu şekilde fakir insanlarımıza ulaşmak istiyoruz sizin vesilenizle. Son olarak şunu demek istiyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi komşusu aç iken, kendisi de tok iken yatan bizden değildir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu hadisle yola çıkarak hayırsever insanlara şunu diyoruz, şu mübarek aylarda Allah rızası için şunu biraz düşünelim. Biz tok ve sıcak yatağımızda yatarken gerçekten ekmek bulamayan, yemek ihtiyaç sahibi olan insanlar var. Belki de aç olup da yatan insanlar var. Diyoruz Allah rızası için kendimizi o insanların yerine bir koyalım ve o yardımları bu tür vesilelerle onlara ulaştırmaya çalışalım. Yine de emeği geçen bütün kardeşlerimize sizin vesilenizle Allah hepsinden razı olsun diyoruz. Kermesimiz Ağrı halkına hayırlı olsun inşallah diyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Aynı zamanda kermesimizde ileriki günlerde inşallah Vahdet İlahi grubu canlı ilahiler yapacaklar. Bunun yanında Ağrı Tiyatro grubunun yapacağı inşallah bir tiyatro gösterimi de kermesimizde olacak.